Sürücüler kaza tespit tutanaklarını E-Devlet'ten düzenleyebilecekler artık. E-Devlet'ten kaza tespit tutanağı nasıl oluşturulur? Hangi adımları takip etmek gerekiyor? İşte bu soruların yanıtlarını aradık.
E-Devlet uygulamasına gelen yeni özellikle birlikte kaza tespit tutanakları kağıt işlemi olmadan doldurulabilecek.
Trafik kazalarından sonra doldurulan kaza tespit tutanakları dijitalleşti. Bundan böyle bu tutanaklar artık E-Devlet'ten doldurulacak. Peki E-Devlet'ten kaza tespit tutanağı nasıl doldurulur? Hangi aşamaları izlememiz gerekiyor? Hepsini tek tek anlatacağız.
Tek araçlı ya da zincirleme kazaların tutanağı E-Devlet'ten doldurulamıyor. Kazaya iki aracın karışıyor olması gerekiyor.
Kaza tutanağı yazıyoruz arama butonuna. S B M kaza tutanağı yazdıktan sonra karşımıza e, kaza tutanağı sekmesi gelecek. Sürücülerden sadece bir tanesi tutanak işlemlerini oluşturabilir. Diğer sürücünün de tutanağa dahil ol seçeneğini seçerek E-Devleti'nden ilerlemesi gerekiyor. İki sürücünün aynı anda tutanak oluşturması mümkün değil. Yeni tutanak oluşturu işaretliyoruz. Yeni tutanak oluşturduktan sonra bize bir uyarı metni çıkacak karşımıza. Uygun şartları sağladığımızı belirtmemiz gerekiyor. Bir e, aydınlatma ve açık rıza metni gelecek önümüze. Bunu da K V K K gereği onaylamamız gerekiyor.
Ardından bilgileri tek tek girmemiz gerekiyor.
Karşımıza şöyle bir sürücü ve araç bilgileri ekranı gelecek. Burada e, E-Devletimizde e, sürücü bilgilerimiz zaten kayıtlı. Kaza konumumuzu seçmemiz gerekiyor. Konum bilgilerimizi seçtikten sonra fotoğraflama işlemine geçiyoruz. Araçlar gözükecek şekilde geniş açıdan en az dört, en fazla sekiz fotoğraf çekerek yine sisteme yüklüyoruz. Daha sonra biz aracın ilk çarpışma bölgesini seçiyoruz ve devam ediyoruz.
Daha sonra bir kare kod çıkıyor ekranda. Bu kare kodu diğer sürücünün telefonuna okutup onaylaması gerekiyor ve işlemler devam ediyor.
Kaza senaryosunun seçilmesi. Buradan da araçların yeri telefonumuzda manuel seçilerek, yollar seçilerek uygun bir kaza senaryosu oluşturuluyor. Bu işlemler tamamlandıktan sonra tutanağımız S B M Sigorta Bilgi Merkezi'nin ekranlarına düşüyor. Kusur belirleniyor. Taraflara bildiriliyor. Taraflar da tabii E-Devleti'nden buradaki kusur oranlarını takip edebilirler.
Oldukça basit olan bu işlem dakikalar içerisinde gerçekleştiriliyor. Amaç trafik kazalarında kusur ve hasar tespit sürecini hızlandırmak.